Merhaba, bu sunumda sizlere tübitak 1503 Proje Pazarları Destekleme Programı'nı tanıtacağız. Programın amacı, üniversite, araştırma ve özel sektör kuruluşlarından temsilcilerin bir araya gelerek projelerini birbirlerine tanıtmaları ve işbirlikleri kurmalarına yönelik düzenlenen ulusal veya uluslararası proje pazarı etkinliklerini desteklemektir. Somut Ar-Ge düşünce ya da proje önerilerine sahip olup bunları gerçekleştirmek için kendi yetenekleri dışında başka uzmanlık alanlarında katkıya gereksinim duyan, proje öneri veya sonuçlarına ilişkin talep varlığını araştıran ya da arz edilen proje işbirliği önerilerine teknolojik veya finansal katkıda bulunmak isteyen üniversite, araştırma ve özel sektör kuruluşlarından temsilcilerin bir araya gelerek aktif katılımları ile projelerini birbirlerine tanıtmaları yoluyla işbirliği olanaklarına ortam oluşturulmasıdır. Programa en az bir üniversite ile sanayi odası, ticaret odası, ticaret veya sanayi odası, ihracatçı birliğinden herhangi biri veya daha fazlasının katılımcı olması zorunlu olup bu katılımcı kuruluşlardan herhangi biri TÜBİTAK'a etkinlik için destek başvurusunda bulunabilir. Proje pazarı etkinliği tüm katılımcıların aktif katılımlarını sağlayacak bir şekilde kurgulanmalıdır. Bu kapsamda atölye çalışmaları, paralel oturumlar ve mutlaka katılımcıların proje önerilerini içeren sunumları ile proje ortaklıklarına yönelik ikili görüşme programlarını içermelidir. Etkinlik kapsamında katılımcıların proje önerileri ve talepleri belirli bir süre önceden toparlanmalı, gerekiyorsa bu öneriler arasından bir eleme yapılmalı, uygun görülenler hakkında ise diğer katılımcılara ön bilgilendirme yapılarak etkinliğe hazırlıklı gelmelerini sağlayacak planlama yapılmış olmalıdır. Proje Pazarları Destekleme Programı'na yapılacak etkinlik destek talep başvurularının bir ön yazı ile etkinlik tarihinden en az 2 ay önce www.teydeb.tubitak.gov.tr adresinde belirtilen başvuru formatına ve istenilen içeriğe uygun olarak tübitak Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı'na yapılması gerekir. Proje Pazarları Destekleme Programı kapsamında planlanan etkinliğe yönelik olarak aşağıdaki harcama kalemleri desteklenmektedir. Basım ve kırtasiye giderleri, etkinlikle ilgili gerekli basım ve kırtasiye giderlerini, davetiye, afiş, broşür, kitap, sarf malzemeleri ve bunun gibi. Posta ve kurye giderleri, etkinlikle ilgili yapılan posta ve kurye giderleri, ulaşım ve konaklama giderleri, üniversite ve araştırma kuruluşlarından etkinlik kapsamında proje fikriyle katılacak kişilere ait uçak, tren, otobüs, gemiyle yapılan şehirler arası ve uluslararası ekonomi sınıfı ulaşım giderleri ile en fazla 100 TL'ye kadar günlük konaklama giderleri. Proje Pazarları Destekleme Programı çerçevesinde desteklenecek etkinlikler için tübitak tarafından sağlanacak destek miktarının üst sınırı tübitak Bilim Kurulu tarafından belirlenir. 2013 yılında etkinliğin ulusal olması durumunda hibe destek tutarı 25.000 TL, etkinliğin uluslararası katılımlı olması durumunda hibe destek tutarı 30.000 TL'dir.
Ön değerlendirmede başvuru dosyası içerik ve biçim olarak değerlendirilir. Değerlendirmenin sağlıklı yapılabilmesi için sunulan bilgilerin istenilen yeterlilikte olup olmadığı belirlenir ve aşağıdaki durumlardan biri gerçekleşir. İçerik ve biçim olarak yeterli bulunan proje pazarı destek başvurusu, karar için etkinliğin ana teması ve kapsadığı diğer tematik alanlarda dikkate alınarak ilgili teknoloji grubu yürütme komitesine sunulur. Eksik ya da yetersiz bilgi bulunan başvurular eksiklikler belirtilerek tamamlanmak üzere etkinlik sorumlusuna revizyon için geri gönderilir. İçerik ve kapsam olarak bu programın amaçlarına uygun olarak hazırlanmamış ya da yetersiz bulunan başvurular reddedilmek üzere ilgili teknoloji grup yürütme komitesine sunulur. Ön değerlendirmesi yapılan proje pazarı başvurusu ilgili teknoloji grup yürütme komitesine değerlendirilerek karar oluşturulur. Destek karar yazısında etkinliğin desteklenecek harcama kalemleri ve destek tutarı belirtilir. Etkinliğin toplam destek tutarı değişmeksizin gerekli hallerde TÜBİTAK'ı bilgilendirmek suretiyle harcama kalemleri arasında toplam destek tutarının en fazla %30'u kadar aktarma yapılabilir. Desteklenmesi onaylanan proje pazarı harcamalarının karşılanması amacıyla başvuru formunda bildirilen ve kuruluş adına ve etkinliğe ilişkin bankada açılmış özel hesaba destek tutarı tübitak tarafından etkinlik öncesi tek kalemde hibe olarak ödenir. Destek ödemesine ilişkin tutar hiçbir şekilde üçüncü kişilere devredilemez ve amacı dışında kullanılamaz. Destek tutarı sadece desteklenen proje pazarı etkinliğine yönelik desteklenmesi uygun bulunan harcama kalemleri için kullanılabilir. Proje pazarı etkinliği kapsamında desteklenmesi uygun bulunan kalemlere ilişkin yapılan harcamalar 4 Ocak 1961 tarih ve 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nda sayılan fatura ve fatura yerine geçecek belgeler, taahhütname ve başvuru formunda belirtilen etkinlik sorumlusu tarafından etkinliği düzenleyen kuruluş adına ve proje pazarı adı ve numarası belirtilerek düzenletilir. Tübitak tarafından desteklenen harcamalara ilişkin tüm ödemeler özel hesap aracılığıyla yapılır. Etkinlik sorumlusu veya ilgili kuruluş, desteklenen proje pazarı kapsamında yapılacak satın alımları kendi kuruluşlarının tabi olduğu mevzuat ve genel hükümler çerçevesinde gerçekleştirir. Etkinlik sorumlusu www.teydeb.tubitak.gov.tr adresinde programa ilişkin mahsup kesin hesap formunu destek karar yazısında belirtilen destek kapsamını dikkate alarak proje pazarı harcamalarına ilişkin bilgi, belge ve belge eklerini kapsayacak şekilde eksiksiz olarak hazırlar. Bu form düzenleyen kuruluşun ödeme yetkilisi Sayman tarafından onaylanır. Gerçekleştirilen harcamalara ilişkin fatura ve bunun gibi belgeler TÜBİTAK'a ibraz edilmez. Ancak söz konusu harcama belgeleri gerektiğinde denetlenmek üzere proje pazarı etkinliğini düzenleyen kuruluş tarafından saklanır.
Desteklenen etkinlik kapsamında desteklenmesi uygun bulunan harcamalara ilişkin tüm ödemelerin etkinlik bitim tarihinden itibaren en geç bir ay içinde tamamlanması gerekir. En geç bu tarih itibariyle özel hesap kapatılarak hesap ekstresi TÜBİTAK'a gönderilir. Bu tarihten sonra banka hesabından yapılan ödemeler desteklenmez. Yapılan etkinlik kapsamında desteklenmesi tübitak tarafından uygun bulunmayan harcamalara ilişkin tutarlar, kuruluşa yapılacak yazılı bildirimin düzenlendiği tarihten itibaren en geç bir ay içinde TÜBİTAK'ın hesabına yatırılır. Hesaptan yapılacak ödemeler tamamlandıktan sonra artan tutar var ise işlemiş faiz gelirleri ile beraber etkinliği düzenleyen kuruluş tarafından etkinlik ismi ve numarası belirtilerek etkinlik bitim tarihinden itibaren en geç bir ay içinde TÜBİTAK'ın hesabına yatırılmalı ve tübitak Teknoloji ve Yenilik Destek Programları Başkanlığı'na iade dekontu, mahsup kesin hesap formu ve proje pazarı etkinlik raporu yani AG 354 iletilmelidir. Etkinlik bitiminden sonra en geç bir ay içinde proje pazarı etkinlik raporu AG 354 ve mahsup kesin hesap formu etkinlik sorumlusunca hazırlanır ve bir ön yazı ile birlikte kuruluş yetkilisi tarafından TÜBİTAK'a iletilir. Bu raporun ekinde etkinlik sonrası düzenlenen yayın, rapor ve bunun gibi çıktılara gönderilmelidir. TÜBİTAK'ın desteği ile düzenlenen etkinliğe ilişkin yapılan duyuru, program ve yayınlarda tübitak desteğinin ve logosunun belirtilmesi zorunludur. Teşekkür ederiz.